Hani gidiyorsun ya, her şey donuyor aniden, üşüyor yüreğim, ellerim buz. Ama sana kışsın da diyemem. Hani bir ses, bir nefes bekliyorum. Ne ses, ne nefes gelmiyor ya senden. Dökülüyor yüreğimin yaprakları ama sana sonbaharsın da diyemem. Hani geliyorsun ya habersiz, aniden, açıyor ruhumun çiçekleri, gökkuşağı geçiyor üzerimden ama sana ilkbaharsın da diyemem. Hani aşkın alevi sarıyor ya, yanıyor yüreğim, titriyor bedenim nöbetlerdeyken ama sana yazsın da diyemem. Sen benim bilmediğim, görmediğim, tatmadığım, hiç yaşamadığım beşinci mevsimsin. Ve, ve çaren yok. Bir gün geleceksin mutlaka.